Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kardeş bir sus. Bugün Slendrina The School oynuyoruz. Slendrina'dan bıktım artık. Ama eğlenceli oluyor. Play. Bunda Extreme de var. Biz normal adamız abi. Biz normaliz. Biz normaliz abi. Sensitive gene bok gibi. Bu sefer de çok oldu lan. Heh, iyi böyle. Gene kaplumbağayız. Kaç katlı ha? Okul ya. Ben de malım. Şu ne ya abi? Onu bilmiyorum. Anahtar var. Kapıyı kapatabiliyoruz. Bu oyun beni çok gerdi. Bu oyun gerçekten beni gerdi. Bu ne lan? Oğlum bu ne? Tahtayı yemişler herhalde. Şimdi tırnağım kırıldı abi. O kadar şey yaptım ki. Öyle bir korktum. Öyle bir korktum ki var ya. Abi ben nereye bakıyorum? Oradan biri böğürüyor var ya, altıma ederim orada. Biz mal mıyız da buraya geliyoruz ya? Bir tane herif var, bir tane karı var, böğürüyor bize. Şu ne abi? Canımız azalmış. Can var bu oyunda. Sıçtık. Bundan buluyoruz abi. 8 tane. Ne bu ya? Sigorta mı? Bu oyun niye müziği bu kadar gerici? Ayıp ama. Ana oğlum, bu sınıf niye bu kadar büyük? Şu ne? Ha, canı doldurdu. Okey. Mamma mia. Arabayla drift atıyorlar herhalde dışarıda. Bu kata baktık. Alt kata gidiyoruz. Alt kata gitmek hiç hoş değil ama gidiyoruz işte. Çok güzel.
Şurada bir yerde çıktı ama çok net göremedik. Canımı azalttı ama. Bir üst kat. Abi bu kaç katlı? Tuvalete bak. Bok götürüyor tuvalet. Tamam abi demeyeceğim bir daha öyle. Anahtar bulduk. Şey de bulduk. Sigorta. Can da bulduk. Bayağı şey bulduk tuvalette vallahi. Bu ne? Ta nerede çıktı? Enayi. Enayi ne alakaysa. Mutmak. Mutmak abi. Mutmakta anahtar buldum. Mutmakta sigorta da buldum. Mutmakta ayı buldum. Ve ayıyı elime aldım. Ayı bana bir şey yapar mı? Veya ayıyı aldığım için bana bir şey yaparlar mı? Bu da yemek odası herhalde. Bir tane daha buldum bu arada. Ayı git, defol ya. Şimdi bir üst kata daha çıkacağız. Ama şuraya bakmadık doğru. Kilitli olmasın. Teşekkürler. Oo, bayağı anahtar çıktı vallahi. Çok güzel. Hiçbir şey çıkmayacak değil mi buradan? Çıktı. Bu ne abi, ne oynuyoruz ya biz? Slendrina The School. <laughs> Oğlum daha bir şey çıkmaz herhalde buradan. Kesin burada kilitli. Değil. Bura boş. Müdürün odası mı bura? Bunların hepsi de açılıyor. Ha. Güzel cam bulduk bir tane. İki tane kaldı bu arada. Döveceğim bu kapıyı kapatanı. Ben kapatıyorum büyük ihtimalle. Bir üst daha çıkalım. O ne lan?
Oğlum anahtarım var. Bir bura çatı katına çıkıyor herhalde. Ben bodrumu açmayacağım bu arada. İlk kattaki yeri açacağım. Şura kilitliydi. Şura. Oh my god. Oh yeah. Ya canım full diyor. Ben müfettiş miyim abi? Bu ne ya? Boşa mı açtık burayı? Boşa açtık galiba. Anahtar lazım bize. Ben niye mal gibi burayı açtıysam? Aa. Buldum. Bitti mi? Ben gidiyorum ha. Baba. Niye gidemedim? Yukarı mı çıkacağım? Kesin bir şey değil mi? Bodrum'da biri bize böğleyecekti. İyi ki açmadı. Bu oyuna da devam etmeyeceğim. Kesinlikle devam etmeyeceğim. Bura mı açıldı? Oğlum ben ne halt yiyeceğim? Aha, boş. Gitmediğim nerede kaldı benim? Burayı biliyoruz. Bana anahtar verin. Bodrum'a gideceğim. Anahtar bana bir anahtar. Bana bir anahtar. Anahtar nerede? Ben baştan başlamak istemiyorum. Baştan başlamak istemiyorum. Başlamayacağım da. Arkadaşlar galiba biz gittik mal gibi. Aa, normal ana kattaki şeyi açtık. Ve patates gibi kaldık şu an.
Bodrum açılmış mı? Bodrum'a bakacağım. Yok abi, bura normal anahtar istiyor herhalde. Evet. Son şuralara da bir gezeceğim abi. Yoksa da yok artık. Evet. Bunu da kaçamayacağız galiba. Yok arkadaşlar. Ben burada bitireyim. Bir sonraki bölümde bakarız. Bodrum'a falan gideriz. Çünkü yok bu burada. Gel beni ye Slendrina. Gel beni ye. Bir de onun gelmesini bekleyeceğiz. <laughs> Bu oyunun arka plan müziği çok geriyor gerçekten. Burada bir şey başka anahtar olması lazım burada ya. Kaşlarım yok. Yok abi burada. Ya ben maşallah.
Kafam kırıldı galiba. Kafam gitti.
<laughs> Bekliyorum. Ben durdurayım, Slendrina gelince devam edeyim. Arkadaşlar 2 saat bekledim, dolaştım ettim, Slendrina gelmedi. Neyse artık videomuzu bitirelim. Kaçamadık. Ben mal gibi gittim anahtarla o odayı açtık. Açtım. Bodrum'u açmadım. Bodrum'u açsam şu an bitirdiydik. Ama işte ne yapayım? Bir sonraki bölümde bitiririz büyük ihtimal. Yani bir tane hadi açın. Yok abi açılmıyor. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.